Bu videomuzda birlikte hem çok kolay hem de çok lezzetli bir çorba yapacağız. 4 kaşık çorbası. Adını burada kullanacağımız 4 kaşık farklı bakliyattan almakta. Hepsinden birer yemek kaşığı olacak şekilde bulgur, pirinç, yeşil mercimek ve kırmızı mercimek kullanıyoruz. Ve bunları haşlamak için 2 çay kaşığı kadar da tuz kullanacağım. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta ve 2 yemek kaşığı limon suyu kullanacağız. En sonunda üzeri için yağ, zeytinyağı kullanıyorum. 2 yemek kaşığı. 1 adet küçük soğanı böyle küçük küçük doğradım. Eğer soğanınız büyükse yarım adet de olabilir. Ve baharat olarak da pul biber, nane ve sarımsak tozu kullanıyorum. Pul biber ve sarımsak tozu birer çay kaşığı yeterli. Naneyi 2 tatlı kaşığı kullanacağız. Çorbamızın yapımına geçebiliriz. İlk olarak bakliyatları yıkadım. Şimdi bunu bir tencereye alıyorum. Ardından üzerine 5 su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Malzemeler yumuşayana kadar bu şekilde haşlayacağız. Tuzunu da ilave edelim. Altını açarak pişirmeye bırakıyorum. Çorbamızın baklagilleri pişerken biz de terbiyesini hazırlayalım. Bunun için 1 su bardağı yoğurdu bir kase içerisine aktarıyorum. Ardından ununu ilave edelim. Yumurta ve limonu da ilave ederek karışımı bu şekilde iyice iç içe geçiriyoruz. Limonunu da ekledik. Şimdi harcımızı iyice karıştıralım. Çorbanın terbiyesini bu şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırdık. Şimdi terbiyemiz de hazır. Malzemelerimiz yumuşayınca terbiyesini çorbaya ilave edeceğiz. Çorbanın ana malzemeleri bu şekilde pişti ve yumuşadı. Şimdi bunu harcıyla yani terbiyesiyle birleştireceğiz. Bunun için çorbanın içerisindeki suyundan alıyorum ki yoğurt kesilmesin. Şöyle terbiyesiyle biraz suyundan karıştırıyorum ve ılıtıyorum. Ardından terbiyeyi içine dökerek hızla karıştıracağız. Ve bu şekilde tekrar kaynayana kadar karıştırarak çorbamızı pişireceğiz. Çorbamız kaynadı. Kaynayan çorbaya ben kıvamı yoğun olduğu için bir su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Şimdi çorbamızı kenara aldım. Üzeri için sosunu hazırlayalım. Bir sos tenceresinin içerisine öncelikle zeytinyağımı ilave ediyorum. Ardından üzeri için soğan kavuracaktık. İnce ince ya da küçük küçük robottan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde doğradığımız soğanları ilave ediyorum ve baharatlarımızı da ekliyoruz son olarak. Bunun için de nane, pul biber ve sarımsak tozu kullanıyorum. Şimdi sosumuzu soğanlar diriliğini kaybedene kadar kavuralım.
Sıcak durumda olan çorbamızın üzerine artık sosunu ilave edebiliriz. Soğanlar diriliğini yitirene kadar sosumuzu kavurduk. Şimdi içine bütün sosu ilave ediyorum ve iyice karıştırarak artık çorbamızı servise hazır edebiliriz. Terbiyesiyle, sosuyla lezzet dolu bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.